Neferleri, bugün İYİ Partimiz kuruluşunun 5. yılını kutluyor. Bugün hep beraber 5 yıllık bir siyasi partinin neferleri haline geldik. Bizim, sizlerin, değerli büyüklerimizin, kardeşlerimizin, ablalarımızın kurmuş olduğu İYİ Partimiz iktidar yolunda emin adımlarla ilerliyor. Henüz birinci yılında meclise girme başarısı gösteren partimiz ikinci yaşında hem belediyelerin alınmasında hem de belediye meclis üyelerinin alınmasında büyük katkı sağladı. Ve bugün artık 5. yaşımızda önce iktidarı, önce Cumhurbaşkanlığını, sonra da devletteki liyakate uygun kadroları hep beraber belirleyeceğimiz o kutsal, o yüce güne az kaldı. Hep beraber başaracağız ve partimizi inşallah güneşin tam tepede olduğu o gün iktidar yapacağız. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni yaşımız kutlu olsun.